Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin pazarı keyifli ve huzurlu geçsin diyelim arkadaşlar. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün biraz misafirimiz, kedimiz çok gürültü yapıyor. Bu üçüncü video denememiz. Kapıyı kapatıyoruz. Bir şekilde metodu buldu, çözüyor, geliyor arkadaşlar. Ee, ses de yapmasını çok istemiyorum. Dikkat dağılmasın diye. E, Trabzonspor'da önemli gelişmelerimiz var dedik. Dün akşam itibariyle sabah açıkladığımız yurt dışı basınından aldığımız bilgilerle iki transfer bitti denildi arkadaşlar. Bu iki transfer için uçuş hazırlığı yapılıyor. Resmi olarak açıklanmayı Trabzonspor Kulübü tarafından bekliyoruz. Başkan zaten bitime çok yakın iki transfer olarak görmüştü. Dün kendi ifadesiyle de iki transfere yoğunlaştıklarını ifade etti ve o transferle ilgili artık Fransa'dan gelecek iyi haberleri beklediğimizi sizlere söyleyelim. Bir taraftan kapları bekliyoruz. Bir taraftan resmi açıklamaları, uçuşları beklediğimizi de sizlere ifade etmiş olalım. Bunun dışında birazdan bu detayları sizlere aktaracağız. Tabii bunun dışında arkadaşlar bir on numara iddiası daha var. Her gün farklı bir ülkeden, her gün farklı bir takımdan on numara iddiaları geliyor. Belli ki Trabzonspor'un on numara transferini bitirmek için tabii bir tarafta Bondarenko ile oldukça mesafe aldı. Ama Trabzonspor başka taraftan da, başka şey, ülkelerden de on numara arayışını yapıyor. Belki bugün sizlere aktaracağım isim daha önce gündeme gelmiş olabilir ama tabii ki yeni yazıldığı için bizler de yeni bir bilgi olarak Fransa basınında çıktığı için bu on numara iddiasını sizlere arkadaşlar aktarmaya çalışacağımızı söyleyelim. Tabii ki artık zaman iyice daraldı. E, Trabzonspor yarın toplanıyor. bir Temmuz itibariyle ilk e, antrenman yapılacak. Haliyle burada ayın on ikisine kadar bir çalışma, iki gün tatil, on beşinde Erzurum'a gidilecek. on beş ila yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında da Erzurum'da bir e, kamp dönemi yaşayacak. Orada sabahki videoda bahsettim. E, Türkiye'den de takımlar var. İran'dan, Azerbaycan'dan, Mısır'dan da takımlar var. Orada çok net değil hazırlık müsabakaları ve tarihleri. E, çalışmaların devam ettiğini sizlere söyleyelim ama bir Ağustos'ta, daha önce tarih farklıydı, bir Ağustos'ta da Trabzonspor'un Trabzon'da Dinamo Tiflis takımıyla bir hazırlık müsabakası yapacağını da sizlere arkadaşlar söylemiş olalım. Gelelim Trabzonspor'daki detaylara. Bir, şunu söyleyelim, Onuachu Rotarlı gelecek çünkü Onuachu'nun eşinde bir vize problemi yaşandı. Aslında planlama biliyorsunuz pazartesi günü, yani yarın e, özel uçakla Trabzon'a gelecekti ama eşinin vize problemi nedeniyle muhtemelen yarın bu vize problemi çözülüp en geç salı ya da çarşamba günü Trabzon'da olması beklendiğini sizlere söyleyelim ama yarın muhtemelen daha net, daha doyurucu, saat açısından da şu saatte Trabzon Havalimanı'nda olacak diye sizlere bilgi vermeyi istiyoruz ama bunu verebilmek adına da yarın muhtemelen bu vize probleminin çözülmesini beklediğimizi arkadaşlar sizlere iletmiş olalım. Yarın vize problemi çözüldüğü anda salı ya da çarşamba günü Onuachu, eşi ve çocukları arkadaşlar e, imza için Trabzonspor'la resmi imza imzalamak adına Ve yeni sezon hazırlıklarına başlamak üzere Trabzon'a geleceğini de sizlere söylemiş olalım. Bu arada bir başka konu Uğurcan Çakır'ın sözleşmesi. Dün sizlere Trabzonspor Kulübü ile görüşüp sözleşme uzatma noktasında anlaşma sağladığını söylemiştik arkadaşlar. Bir gün önce, yani iki gün önce Başkan Ertuğrul Doğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini ve iki tarafın da rakamsal açıdan anlaşmaya vardığını söylemiştik. Hatırlayanlar olacaktır. Şunu söyledim. iki buçuk milyon euroya yakın bir yıllık ücret alacak. Yani Savic'e bir anlamda yaklaştırılacak. Birçok yabancı oyuncudan da daha fazla alma durumu var Uğurcan Çakır'ın. E, hatırlarsanız şunu söyledim. yüz ila yüz yirmi milyon T L arasında yıllık ücret alacak Trabzonspor'dan dedim. Bu da artık arkadaşlar netlik kazandı. Çok şükür bunda da yanılmadık. Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan yıllık yaklaşık iki buçuk milyon euro, yani yüz on altı milyon T L ücret kazanacağını da sizlere söyleyelim. Bir, e, kısa süre içerisinde bir kap açıklaması da buradan beklediğimizi söyleyelim. Çünkü oyuncuyla sözleşme uzatılacak. iki bin yirmi dokuz yılına kadar mı, yirmi sekiz mi, otuz mu? E, onu da dediğim gibi kap açıklaması yapıldığında daha net bir şekilde, e, arkadaşlar öğrenmiş olacağımızı da en azından ifade etmiş, e, olalım. Birazdan o transferle, biten transferle ilgili son dakika detaylarını sizlere aktaracağız ama onun öncesinde de bir on numara iddiası daha olduğunu sizlere söylemiştik arkadaşlar. Şimdi bir tarafta Bondarenko'yu bitirmeye çalışıyoruz. Makasın daraldığını sizlere söyledik. Hatta bir hamle daha Trabzonspor yapabilir acaba. Karşı tarafta da bir esneme, karşı tarafta da bir yumuşama olursa ortak bir noktada Trabzonspor'la Shakhtar buluşur demiştik ama bugün başka bir on numara iddiası daha var. Onu söyleyelim. Hatta ya daha önce de konuştuk. Amin Harit, Marsilya'nın faslı on numarası da Trabzonspor'un gündeminde. İki kez kulübüyle görüşüldüğünü, oyuncuyla da görüşüldüğünü sizlere daha önce söylemiştik ama hani olur da bir problem yaşanırsa e, arkadaşlar, ha bunlardan genelde on numaralar sekiz numara oynama özelliğine de sahip. Bazen sekiz on oynuyor genelde çoğu. Yani ofansif yönü iyi olan sekiz numaralar var. Bir de defansif yönü, yani altı sekiz oynayabilen oyuncular var. E, bu transferlerde tabii orta saha kurgusunu çok iyi kurmak lazım. Birbiriyle benzer özellikte olan oyuncular değil, aslında birbirinden farklı meziyetleri harmanlayıp bir orta saha kurmak lazım. Bunu bu geçtiğimiz sezon sıkıntısını birbiriyle aynı ağır tempoda oynayan, e, hani bizde tabir vardır, tank gibi, ağır tank gibi oyuncularla bunu gördük arkadaşlar. O yüzden daha hareketli, daha dinamik bir orta sahaya ihtiyacımız olduğunu da her zaman söylüyoruz. Ve Trabzonspor'un e, Fransa medyasına göre ilgilendiği bir on numara daha var arkadaşlar. Kim bu? E, Himad Abdelli. Abdelli yirmi sekiz yaşında, Cezayirli bir oyuncu, bir seksen beş boyunda, on numara mevkinde oynadığını sizlere söylemiştik. otuz iki maçta altı gol bir asistle katkı sunduğunu söyleyelim. Sadece Le Havre takımında oynamış. Oradan da arkadaşlar şu an formasını giydiği Angers takımına gitmiş. Yani Fransa dışına çıkmamış. Sadece Fransa'da iki takımın formasını e, giydiğini de sizlere ifade etmiş olalım. yedi milyon euro bir piyasa değeri var. Onu söyleyelim sizlere.
E, bu arada Angers takımı biliyorsunuz on milyon eurolukta bir beklenti var arkadaşlar. Angers takımına zaten çok e, yabancı değiliz. Daha önce biliyorsunuz oradan bir oyuncu almıştık. E, ve arkadaşlar üç kez Cezayir milli takımının formasını giydiğini sizlere söylemiş olalım. E, yedi milyon piyasa değeri var. Böyle genelde dikkat ediyorsanız tek yıl kontratı kalmış isimler daha çok Trabzonspor'un gündemine geliyor. Artık tesadüf müdür? Hani bir yıl kontratı kaldı, kulüpleri çok fazla para istemez. Daha uygun şartlarda oyuncuları alabiliriz mantığı hakim olduğu için mi bilmiyorum ama bu tarz transferleri böyle tek yıllık sözleşmesi kalmış oyuncuları biz bu dönem içerisinde daha fazla gördüğümüzü de arkadaşlar sizlere söyleyelim. Bakalım Abdelli mi olur? Ee, ki Bondarenko bunların hepsinin önünde olduğunu sizlere söyleyelim. Hani ben açık ve net söyleyeyim. Hani Abdelli çok bildiğim, tanıdığım bir oyuncu değil ama on milyon euro ben eğer isteniyor vermeyi de göze almışsa Trabzonspor, Abdelli on milyon vermek yerine ben gider e, Bondarenko'ya arkadaşlar on milyon euroyu e, Ukraynalı on numaraya veririm. Yani daha mantıklı, daha akılcı e, bir e, şey transfer pazarlığı olmuş olur diye düşünüyorum ama tabii ki biz fikrimizi söylüyoruz belli bir yere kadar. Burada kulübü idare edenler var, kulübün yetkilileri var. Son kararı onlar söyleyecekler. Bakalım on numara konusunda bu kadar isim dolaşmışken Trabzonspor kadrosuna hangi ismi katacak? Onu da arkadaşlar kısa süre içerisinde e, göreceğimizi söyleyelim. Bu arada arkadaşlar Tolisso ile ilgili olarak da başkanın bizzat kendinin yürüttüğü çalışmalar var. Ee, çok kolay bir transfer değil. Bakın hani o diyelim, farz edelim ki Lyon dedi ki ya tamam ben bonservis istemiyorum. Bunun maaşı yüksek. Ben artık bir şekilde işte gelir gider dengemi halletmem lazım. İşte küme düşmeme ihtimali de var. Ee, onu söyleyeyim sizlere. Yani Fransa'da işte bir savunma hazırlandı. Paris Saint-Germain'in buna destek olduğu gibi bir takım şeyler de yazılıyor. Hani bizi çok ilgilendiren bir boyutu mu değil. Küme düşse de düşmese de şunu söyleyeyim, yani Tolisso'yu bizim oradan bedava çıkarma ihtimalimiz çok çok zayıf. Bilmiyorum, farklı metotlar belki farklı e, formüller Başkan Ertuğrul Doğan tarafından deneniyordur ama hani bonservisini halletsek bile oyuncunun maaşını da hani vergi kulüpler tarafından ödeniyor. Yurt dışında bizde e, e, bizde pardon oyuncular tarafından ödeniyor yurt dışında. Türkiye'de e, kulüpler tarafından ödendiği için biraz avantajlı gibi görünse de Türkiye'ye oyuncuyu getirme anlamında ikna etmek de çok kolay değil. Neden? Arkadaşlar Avrupa Ligi'nde olmayan bir Trabzonspor var. Üst düzey, yani düşünün UEFA Ligi'nde oldukça başarılı bir e, performans sergilemiş bir Lyon takımının oyuncusundan bahsediyoruz ve haliyle durum böyle olunca da arkadaşlar buraya gelebilmek adına farklı metotlar sunma. Ya deli bir para vermek lazım. Yani böyle bizim çok düşündüğümüzün üzerinde ya uçuk kaçık bir rakam vereceksiniz ki oyuncu gelecek ki buna gerek var mı? Tek bir oyuncunun alıp Trabzonspor'u şampiyon yapacağı garantisi varsa ver diyeceğim ama böyle bir garanti de yok arkadaşlar. O yüzden Tolisso transferi zor da olsa başkan orada yoğun temaslarını sürdürüyor. Bakın yoksa çok gitti, tekrar döndü. Yani normalde şu anda iki transferi açıklamayı bekliyoruz ya, birazdan o detayları aktaracağım. Bu iş bitti ya da oldu ya da olmadı Tolisso. Başkan döner diye tahmin ediyorum. Orada hala hem belki eşi çocuklarıyla bir tatil yapıyordur, onu bilemiyoruz. Hem de transferleri bitirme anlamında bir çaba var. Ama Tolisso dediğim gibi gündemde mi? Evet. Bir temas var mı? Var. Bitirilmeye çalışılan bir transfer olarak değerlendirilebilir mi? Evet. Ama çok kolay alabileceğimiz bir oyuncu gibi profili açısından durmadığını da söyleyelim. Ama bazen şartlar hiç istemediğiniz bir anda lehinize dönebilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. E, Fransa'daki durum Tolisso'da bu. Gelelim diğer iki futbolcu arkadaşlar. Voh, Rennes'in yirmi üç yaşındaki Kamerun oyuncusu. Dün biliyorsunuz Song devreye girdi. Olumlu bir dönem aldı. Zaten oyuncunun da imza atmama sebebi arkadaşlar, sabahki videoda da bahsettim, belki izlemeyenler vardır. E, imza atmama sebebi sözleşmenin süresi. Muhtemelen biz biraz uzun istiyoruz. dört yıl diyelim. Örnek veriyorum, hani bu kesin diye değil. Onlar belki iki üç istiyorlardı. Yani buradaki e, oyuncunun tereddütü de bu. Çok büyük bir problem değil. Zaten arkadaşlar bazı arkadaşlarımız işte problem yaşandı, Trabzonspor vazgeçiyor diye bana da birçok arkadaşımız yazdı ama ben ne dedim, bu transferde olumsuz bir durum yok. Şu an itibariyle ha bakın anlık bir durum vardır, pat bir olumsuzluk olur, devreden çıkar, kapanır gider ama şu an olumlu bir detay var demiştim. Olumlu bir gidişat var demiştik ve Afrikan Foot'ta arkadaşlar bu transferin bittiğini, Trabzonspor'un beş milyon euro bonuslarla Rennes kulübüne ödeyeceği yönünde de bir bilgi paylaştı. Oyuncunun kısa süre içerisinde Trabzon'da olması planlanıyor haberi de yine yurt dışı basınından servis edildi. Artık bizim de gözümüz dediğimiz gibi kulağımız e, kaplarda, uçaklarda, artık uçakların e, şeylerinden, numaralarından arkadaşlar takip e, günlerimizde <laughs> yaklaştı geldi, onu da söyleyelim e, sizlere. Diğer bir isim Boga. Be, şöyle söyleyeyim, hani bunu bitirebilirse Trabzonspor uygun şartlarda büyük bir başarı. Çünkü başkanın söyleminden yola çıkarak on beş milyon euronun üzerinde bir istek varsa, ama şunu da belirteyim, Nice kulübünün ekonomik anlamdaki sıkıntılar sebebiyle her kulüpte var bu, on milyon euro civarında bir beklenti olduğunu Trabzonspor'un ilk temas kurduğu anlarda birçok Fransa medyası yazdı. Yani Nice bu kulüpte, bu Nice Boga için, Jeremy Boga için istediği rakam on milyon euro. on milyon euroyu veren takım alır. Trabzonspor görüşmelere başladığı haberlerini ilk verdiğimiz dönemlerde ama şu an geldiğimiz noktada dün akşam yine Afrikan Foot'un iddiası bu transferde diyor bitti. Bu transferi Trabzonspor kiralık. Bakın bu yıl kiralık artı zorunlu bir bonservis bedeli konuldu.
Rakam nedir? Muhtemelen şu var. Bu yıl bütün transferleri e, ekonomik olarak sırtımıza yüklenmesin. Rahat bir nefes alalım. Boga'nın transferindeki sıkıntıyı ya da bonservisi gelecek yıl planlayalım diye düşünmüştür. Çünkü hatırlarsanız ikinci etapta Trabzonspor'un kiralık artı satın alma opsiyonuyla beraber yeni bir teklif sunup pazarlık masasına dahil olduğunu söylemiştik. Hatta ve hatta Mendy için de Trabzonspor'un Mendy'yi Nice'e önerdiği, burada da bir takas iddialarının da olduğunu belirtmiştik ama e, yurt dışı basının iddiasına göre Boga transferi bitti. Kiralık artı zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber oyuncunun Trabzon'a gidişi bekleniyor dedi. Yani iki transferi de yurt dışı basını bitirdi. Biz de bekliyoruz. Genelde bu tür haberler ilk yurt dışında çıktığı zaman ya bir gün iki gün sonra da resmi olarak bugün de bakın açıklanabilir. Yarın da açıklanabilir. Ben bir problem görmüyordum zaten iki transferde ama Boga transferinde biraz endişeliydim. E, kiralık satın alma opsiyonuyla olmuş ise ki öyle belirtiliyor. Bakalım e, ücret ne kadar? Zorunlu opsiyon ne kadar e, Fransa kulübü koydurdu? Onu da arkadaşlar kısa zaman içerisinde öğreneceğiz. Bunun dışında ayrılıkları bekliyoruz. Ama bir kıpırdanma var mı derseniz en şöyle belirgin bir durum Muhammed Şam'a gelen teklif. İki gün önce de söyledim. Çok gitme taraftarı değil. Ha, kulüp ikna eder. Çok cazip bir teklif gelir Arabistan'dan, onunla alakalı yani oyuncu ikna etmek için maaş noktasında yüksek bir rakam gelir. yedi buçuk milyon dolardı. Hani bilmiyorum pazarlıkta biraz daha yukarılara çıkarılabilir mi bu rakam? Onu da sizlere söyleyelim ama Muhammed Şam çok sıcak bakmasa da başka teklifler getirir ya da bir şekilde oyuncu ikna edilir diye tahmin ediyorum. Çıkış yapmamız gerekiyor kontenjan adına. Bakın on numara Bondarenko, Abdelli, e, Amin Harit, birçok bir, birçok isim konuştu. Bu şu anlama geliyor. Yönetim Muhammed Şam'ı satacak arkadaşlar. Bu çok net. Bakın yani oraya her bölgeye iki tane oyuncu aldığınız anda sıkıntınız var. Yani çünkü on bir çarpı iki, yani kalecimiz Türk de onu saymıyor, on çarpı iki olsa yirmi yapar arkadaşlar. Bazı bölgelerde üç tane yabancı var. Yani Santrafor'da şu anda üç var, dört arıyoruz. Bakın Onuachu, Draguş, Sikan. Ha, bunlardan bir. Bilemediğin iki tanesi ayrılıkla yaşayabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Yani ben Sikan'ın ayrılma ihtimalini yüksek görüyorum ama Fatih Hoca ikna olur mu? Kalsın bir göreyim der mi? Bilmiyorum ama çok sıcak bakmadığını e, geçtiğimiz sezon içerisinde çok net görmüştük. Yani Santrafor'da sabahki videoda sizlere bahsetmiştik arkadaşlar. E, e, ama e, Adeboye adında bir yirmi yedi yaşında İngiliz oyuncudan bahsettik sabahki videomuzda hatırlarsanız. Orada da bir temasın olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım nasıl bir planlama yapılacak. Önemli olan ortaya çıkacak olan sonuç. Yani kadro. Hep birlikte bunu göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi artık kap açıklamalarını, uçakları bekliyoruz. Resmi açıklamalarında yapıldığı anda yeni transferler sezona, e, sezon hazırlığına yetişecek gibi duruyor. Bir aksilik olmadığı takdirde. Bakın Onuachu da yarın gelecekti ama bir aksilik çok önemli değil. Eşinin vizesi nedeniyle salı ya da çarşamba günü gelecek. Hadi hayırlısı diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.